Herkese iyi haftalar arkadaşlar. Bugün pazartesi. Dün sizlere Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın KKM kararı ile alakalı bir video paylaşmıştım. Haftaya başlarken de bu karar kime ne getirir, kimden ne götürür, ne gibi etkileri olur? Bunu kısaca ifade etmeye çalışacağım. Daha özet ve anlaşılabilir bir video olmasını istiyorum. Öncelikle şunu söyleyelim. Merkez Bankası politika faizini yeterince artıramadığı için bankalara böyle bir uygulama getirdiği için aslında faizleri artırmış oluyor. Hem mevduat faizleri bu verilen hedefleri tutturmak için yukarı çekilecek hem de bununla birlikte bu tarafta maliyet arttığı için kredi faizleri de artacak. Krediye erişebilen çok fazla yok ama erişebilenler de daha yüksek maliyetlerle erişecek. Yani aslına bakarsanız bankacılık sistemi üzerinden sıkılaştırma adımları devam ediyor. Görüntüde politika faizi çok fazla artmıyor ama piyasada oluşan faizler artırılmış oluyor. Buna birincisi böyle bakabiliriz. İkincisi biliyorsunuz rezervleri biriktirme çabası var. Bu döviz mevduatlara uygulanan zorunlu karşılıklar da artırılıyor. Bu da brüt rezervleri artırıcı bir etki sağlayacak. Peki ne için kullanılabilir? Biliyorsunuz kur bir noktada baskı altında tutuluyor ve istedikleri gibi biraz daha tutabilmek adına bir hareket alanı Merkez Bankası'na sağlayacak. Yani tutarlar tutmazlar veya nereye kadar tutarlar onları birlikte izleyeceğiz. Diğer bir husus, bu da çok önemli. Biliyorsunuz KKM'den TL dönüşümde hedef tutturamazsa bankalar belirli bir oranda devlet iç borçlanma senedi alacaklar. Ve kamu açıkları kapatılacak bir finansman alanı da yaratılmış oluyor bu vesileyle. Çünkü bir anda bütün bankalar bu hedefleri tutturamayabilir ve müşterilerini ikna edemeyebilirler. Peki ne olabilir? Yani bankalar evet yüksek mevduat faizi verecek ama bu enflasyonist ortamda mevduat faizleri nereye çıkacak? Bunu gözlemleyeceğiz. Bir, yeteri kadar olmazsa buradan çıkışlar dolar altın gibi mecralara kayıp dolarizasyonu arttırıp kur üzerinde baskı yaratabilir belirli bir vadede. 2. Bir müddet sonra OVP ile de birlikte özellikle Eylül'ün ikinci yarısından sonra bir kısmı borsaya da gelebilir ama mevduat faizlerinin nerede şekilleneceğini de dikkatle izlemek lazım. Yani buradan çıkan bütün paranın borsaya akmasını beklemek hayalcilik olur. Böyle yorumlar da var. Birçok enstrümana dağılabilir. Bunları izleyip görmek lazım. Daha sonra başka düzenlemeler gelir mi? Yeni enstrümanlar çıkarma hep konuşuyoruz. Yani borsa evet bir TL getiri mecrası. Bankalar üzerindeki bu düzenlemeyle mevduat faizleri de yukarı gidecek ama ekstra bir ürün, enstrüman gelir mi? Onlara da hep birlikte bakmamız lazım. Özellikle yabancı yatırımcıyı daha fazla içeriye çekebilmek ve içeride yerlideki dolarizasyonu engelleyebilmek adına.
Ama bu uygulamadan şunu görüyoruz. Mehmet Şimşek geldiğinde şunu söylemişti. Bundan sonra rasyonel zeminde hareket edeceğiz. Şeffaf, öngörülebilir ve piyasa kuralları içinde kalacağız dedi. Ama öyle bir ekonomik yük var ki özellikle KKM tarafında ve bütçe tarafında Mehmet Şimşek'in bu rasyonellik, öngörülebilirlik ve piyasa kuralları çerçevesinde hareket açıklaması 2-2,5 ay sürebildi. Yine bu tarafta bankalar üzerinde hareket kabiliyetini sınırlayıcı önlemlerle ilerleniyor. Burada tabii KKM'den kurtulmak için birçok şeyi yapması gerektiğini konuşmuştuk ve önceliklerinden biriydi. Fakat yöntem yeni sınırlayıcı önlemler şeklinde olunca elbette ki şüphe uyandırıyor. Fakat KKM'nin yükünün azaltılması başarılabilirse bu ekonomi açısından da aslına bakarsanız olumlu bir durum. Peki borsa yatırımcısı ne beklemeli? Düşüşler bu hafta içi de sürebilir. Özellikle bankacılık endeksinde. Çünkü bu karar bankaları ciddi manada zorlayacak bir karar. Yine biliyorsunuz endeks belirli seviyelere gelmişti. Bir kıvılcım bekliyordu. Bir şekilde hep yukarıda tutulan, dizayn edilen bir endeks olduğundan bahsediyorduk. Dolayısıyla Cuma günü Mehmet Şimşek haberi ortaya atıldı ama o mazeret olarak kullanıldı. Belli ki birileri önceden Merkez Bankası kararını haber almış ve satışlara başlamış. Özellikle bankacılık endeksinin satılması da ağırlıklı olarak bunu gösteriyor. Tabii bu piyasa için çok şık değil. Yatırımcının güvenini sarsan bir durum. Çünkü insanlar piyasada bazı verilere, herkesin ulaşabildiği bilgilere dayalı olarak yatırım yapmaya çalışırken birileri bir şeylerden önceden haberdar olup istediği gibi alabiliyor ya da satabiliyor. Bu sağlıklı bir piyasa işleyişi açısından sıkıntılı bir durum. Bunun özellikle irdelenmesi lazım. Aslında piyasanın nasıl ilerlediğinin anlaşılması açısından da son derece kıymetli. Peki borsada evet her şey bitti, yükseliş trendi bitti diyebilir miyiz? Hep söylüyorum size, yani düzeltme ihtimalinden bahsederken de söyledim. Türkiye'de bundan sonraki süreçte borsanın yükseliş trendi devam edecektir. Ama hep ne dedik? Yükseliş trendleri içerisinde, yani boğa trendleri içerisinde de ayı döngüleri olur, düzeltmeler olur, satışlar gelir. Bu da piyasanın sağlıklı ilerleyişi için önemlidir. Bu satışlardan sonra, düzeltmelerden sonra bakacağız. 7280-7300 bandını aşağı kırarsa eğer 7000'ler ya da 6800 ile 6900 aralığına da gidebilir mi? Satışların şiddetine göre veya haber akışlarına göre izlememiz lazım. Ama hisse bazlı bakmak çok önemli endeksten ziyade. Önemli hisseler, güçlü ucuz hisseler daha yüksek düzeltmeler yapabilirse veya destek seviyelerine gelirse alımlar için de fırsatlar oluşabilir. Fakat önümüzdeki birkaç hafta özellikle OVP'ye kadar yatay bir trend, aşağı yönlü yatay bir trend olması muhtemel. Zaman zaman yukarı hareketler olsa da. Özellikle OVP'de yapılacak açıklamalarla birlikte yabancı yatırımcının hoşuna gidecek açıklamalar gelecekse eğer girişler başlar. Dolayısıyla da özellikle Eylül'ün ikinci yarısından sonra önemli, daha güzel hareketlerin başlangıcını görebiliriz diye düşünüyorum. O yüzden düşüşler çöküş değil, Yani sert olursa can yakabilir. Güçlü doğru hisselerdeyseniz alım fırsatı yaratır. Tabii biraz beklemek, sabretmek kaydıyla. Bunun da altını çizmek isterim. Umuyorum herkes için bol kazançlı güzel günler olur.